Biz şenliğe gidiyoruz. Sen de bizimle gelmeyecek misin? Sare de bizimle geliyor, haberin olsun.
Ben hastayım.
Hmm, hmm.
Sen de git Lut.
Ama İbrahim...
Bu Allah'ın buyruğu. Bir sebebi mutlaka vardır. Git.
Babil'in asıl tanrısı sensin. Nemrut'tan sonra sen tanrımız olacaksın. <laughs> Sen yüce eşsiz put. Sen Nemrut'un sarayına layıksın. Senin yerin orası. Kim var orada? Ne istiyorsun? Bu putlar evinde ne işin var? <laughs> Hayır.
Putları benim kırdığımı da nereden çıkardınız anlayamıyorum.
Tanrılara şükür şenliği için şehirden ayrılmayan tek kişinin sen olduğunu biliyoruz. Bunu sen yaptın. İbrahim, putlarına hayran olduğunuz Azer'in yeğeni. Babilliler nasıl biri olduğunu gördü. Ve işte bu da senin baltan İbrahim.
Baltayı bana ver. Bu eller hak eden herkese cezası neyse onu vermekten çekinmez. O insan Azer'in ailesinden olsa bile.
Azer'den öğrendiğime göre Babilliler çok değer verdikleri o koca putun omzunda bir balta bulmuşlar. Bunu putun yapmış olabileceğini düşünmediniz mi peki? Hı? <laughs> Ona sorun diğer tanrılara ne yaptığını.
Konuşmaların aptalca. Herkes tanrıların konuşamadığını biliyor. Hareket de edemezler. Bunu sen de biliyorsun.
<laughs> Evet. Tabii biliyorum. Konuşamayacak tanrılara, putlara ibadet ediyorsunuz. Ve ne bu ülkeye, ne de bu ülkenin insanlarına yararı ya da zararı olmayan putlardan yardım bekliyorsunuz. Ama aynı zamanda kainatın tek hakimi olan ve kudretiyle ceza ya da mükafat verebilen tek bir Allah'ın varlığını görmekten acizsiniz. Size de taptığınız her şeye de lanet olsun.
Yani peygamberlik görevini üstlendiğin doğru mu İbrahim?
Doğru.
Eyvah!
Yeter! Parpak! Bu peygamberin cezalandırılması için Nemrut'un verdiği emri derhal uygulamaya koy. Odunlardan öyle büyük bir ateş yakın ki alevleri göğe ersin. Bu peygamberi yakın. Kül oluşu herkese ibret olsun.
Derhal hükümdarım. Babil'deki herkes bu yakılma törenine katılmalıdır. Herkes!
Obeys, sonunda Azer'i yendin. Bu savaşı sen kazandın. Atölyemi satacağım. Böylece senin de hiçbir rakibin kalmayacak. Canım kadar sevdiğim insanı yakacaklar. Nemrut beni görmek istemeyecek.
İstediğini yapma sırası sana geldi. Ne istiyorsan yap. İstediğini yap.